Dostlar, hoş geldiniz. Küba Black Cat e, motorumuzun kilometre saatinin göstergesinin içini temizleyeceğiz ve e, ampullü, ampulleri patlak, aydınlatma ampulleri patlak. Onları e, yenileyeceğiz. Bir bakım yapacağız. Hadi gelin işleme başlayalım. Bu işlem için e, şurada ön farımızın bir tane vidası var. Onu söktüm. Yine aynı şekilde şu sol tarafta e, şu grenajın farın e, vida yeri var. Orayı söktüm. Hemen karşı tarafta arkadaşlar bir tane daha vidası var. Onu da aldıktan sonra farımız şöylece yerinden çıkar dostlar. Şöyle dursun. Bununla işimiz yok bizim. Arkadaşlar kilometre halatımın bakın şurasında kilometre saatimin kilometre halatını şöylece yerinden çıkardım. Kilometre saatimin iki tane somunlu sabitleme somunlu söktüm. Bunu yere düştü. Onu alacağım. Sonrasında e, şimdi saatimi şöyle yerinden çıkardım. İki tane daha pulu vardı. Onları da aldım. Saatimin hemen arka tarafında var arkadaşlar şu e, ikisi saat aydınlatma duyuları. Evet. Şu e, park lambası duyu. Evet, diğer duyularımı da şöylece sökeceğim. E, takarken karıştırmayız. E, deneye deneye yaka yaka e, kontrol edeceğiz. Lastikli bir e, duyu yapısına sahip. Evet, son boş lambasının duyusunu da söktükten sonra şimdi kilometre saatimizi sökebilmemiz için öncelikle yapmamız gereken e, şurada sıfırlama sayaç düğmesi var ya. Normalde bakın şöyle sıfırlama yapar. Biz bunu ters istikamette çevirdiğimiz zaman bu yerinden şöylece çıkar arkadaşlar. Sonra arka tarafı çevirince bakın bir, iki ve üç tane vidası var. Onları şöylece bir sökelim. Ben de ilk defa söküyorum e, işin açığı. E, muhtemelen bu üç vidayı sökünce alt beyaz aksamla siyah aksam birbirinden ayrılacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet.
Benim bundaki sorunum e, camlarda oluşan lekelerdi. E, özellikle sıfırlama düğmesinde bayağı bir e, leke mevcuttu. E, bakın şuralarda içine e, buhar yapmış gözüküyor bak. Bakın şöyle parlayınca daha net gözüküyor. Bir de e, şuradaki şu e, kireçleme gibi olan leke arkadaşlar. Evet, vidanın aynı tahmin ettiğim gibi üç vidayı sökünce kilometre saatim böylelikle ortaya çıktı arkadaşlar. Şimdi e, kilometre inceleyecek olursak e, şu numaratör e, sıfırlama e, günlük e, sayaçtır arkadaşlar. Şu da e, normal e, aracın kilometresini gösteren sayaçtır. E, ibreyi zaten bilmeyen yok. E, ibre, bakın şöyle ibrenin bırakınca yavaş yavaş e, inmesini sağlayan e, faktör ş-, tamamen şu, e, nerede? Şurada gözükmüyor ama şu dip kısmında bakın şurada şöyle bir şeyler parlıyor, görüyor musunuz? O dip kısmında böyle jel gibi bir e, solüsyon gibi bir şey olur. Onu oraya e, sürerler. Bir kilometre e, şu giderken şu hareketi yapmasın diye e, o solüsyon o işe yarar arkadaşlar. Şimdi bir de peki nasıl çalışır bu kilometre e, sayacı? Onu kabataslak anlatayım. Kilometre halatı tekere bağlı e, bir sistemdir. Kilometre halatı şöyle döner. Bakın şu içindeki mavi dişli, şu mavi dişli e, döndükçe arkadaşlar e, hem bu sayacı hem de e, arka tarafındaki sayacı çalıştırır. Aynı zamanda da e, şu yuvarlak haznenin içinde e, bakın şu parça vardır arkadaşlar. Şu alüminyum parçadır. Bakın şu, evet, alüminyum parçadır. Şu dişlinin ucuna bağlı bir de e, dönen mıknatıslı parça vardır arkadaşlar. Şu e, yuvarlak haznenin e, alt tarafında e, dönen e, yuvarlak mıknatıslı parça e, sürat aldıkça bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Hafiften, ben fazla çeviremiyorum ama maalesef hafiften orayı oynatıyor. E, mıknatıslı parça alüminyum parçayı bak, bakın şurada da metal parça var. Alüminyum, alüminyum yuvarlak parça arada kaldığı için arkadaşlar e, tekerin dönü hızına, kilometre halatının dönü hızına bağlı olarak kilometre sayacını e, hareket ettirir. Bunun mantığı da e, bu şekildedir. Kilometre halatını geri iten sistem ise bakın şurada bir zemberek yayı var. Şu zemberek yay tam net gözüküyor mu? Evet, e, gözüküyor. Bakın şurada zemberek yay da kilometre halatını, şey, ibresini geri getiren sistemdir dostlar. Şimdi güzel e, leke bırakmaz, toz bırakmaz bir bezle güzelce iç kısımlarını temizleyip geri takacağım. E, bu hazneyi de komple yıkayacağım. Daha sonra e, Bir bezle kurulayıp e, geri toparlayacağım. Asıl sıkıntı burada e, kireç de değilmiş. E, tozmuş arkadaşlar. Bakın e, burada toz pislik girmiş. E, problemi oymuş. Düzgün bir e, yalıtım yapılmamış. Eğer e, buralarda o-ring conta e, olsaymış e, bunda toz ya da herhangi bir e, su emaresiyle alakalı bir problem olmazmış. Evet, duyular güzel, lastik contalı, hiç oradan su falan almıyor ama e, şu iki arada e, düzgün bir yalıtım olması gerekirmiş bence. Evet, parçamı deterjanlı e, süngerle güzelce şöyle sabunlayayım arkadaşlar. Aslında e, sorun şurada bir aksama sürtmüş. Buradaki e, aksama sürtünce toz meydana gelmiş. O toz da içeriye, o az önce gösterdiğim yerlere kirletmiş, tozlatmış arkadaşlar. E, sorun işin aslı o imiş. Bir de karşı tarafı temizliğini yapalım, kurulayalım. Ondan sonra geri takalım dostlar. Şu çerçevem yerinden çıktı. E, yapışkanlıymış. Çıkması da iyi oldu. Şuraları temizlemem daha kolay olacak. E, şunu ve şunu da güzelce bir sabunlayıp e, ondan sonra e, bu siyah yüz, yüzeyi temizliğini yapmak istiyorum arkadaşlar. Normal şartlarda e, şu ibreyi şöyle asılırsınız, yerinden çıkar. Şu iki tane vidayı da sökünce bu tablo da çıkar. Güzel yıkayıp yerine takabilirdim ama e, birazcık zorladım. E, gelmedi. İyi dedim, gelmezsen gelme. Ben de şöylece arkadaşlar silip yerine takacağım. Bir cam sille, e, silikonlu bir e, cam sil kullanarak ince temizliğini yapıyorum. Bezim özel, e, toz bırakmayan cam bezi. Şöyle güzelce. Evet, temizliğim tamam.
Şöyle güzelce temizledim. E, çerçevem temiz, e, dış e, koruma kabım temiz. Lakin e, şu lekeler gitmedi. O kadar ovmama, o kadar e, camsil kullanmama rağmen lekeler gitmedi. Camda e, geçmeyen bir leke meydana gelmiş. Olsun, e, şura temizlenmiş oldu. İç kısımlarını temizlemiş olduk. Aynı zamanda da e, bakım yapmış olduk. Şimdi şu çerçevemi baleyli yapıştıracağım. E, Japon niye sürmüyorum? Japon sürersek e, böyle şeffaf plastikler maalesef beyazlıyor. Böyle beyaz beyaz bir e, şeffaflıktan çıkıyor. Beyaz bir hal alıyor. O yüzden e, pek uygun görmüyorum. Daha önceki yaşadığım tecrübelerden e, yola çıkarak e, Japon kullanmadım arkadaşlar. Bali e, bu konuda iyidir. Aynı zamanda e, Bali'nin tekrardan bu parçayı e, bize söktürme şansı da var ama e, Japon e, bazen bazı yerleri çok mükemmel tutarken bazı yerleri de çok dandirikten tutuyor. Yani e, sökülmeme ihtimaline karşı da e, ben bu, bu şu kısma e, Bali'yi kullanıyorum arkadaşlar. Evet, çok fazla da sürmeye gerek yok. E, buraya yapıştırıcı sürmeden de kapatabilirdik. Yerinde durur muydu? Evet, dururdu. Ama ne oluyor? Zamanla motorun vibrasyonundan kaynaklı e, sarsıntıdan yine iç aksamını e, maalesef kirletiyor. O yüzden e, iç kısımlarında parçaların oynayıp toz çıkarmaması önemli. Zaten bu iç kısmı kirleten e, durumda bakın şurada bir sürtünme olmuş. Sürtünmeden kaynaklı içeriye e, siyah toz oluşmuş dostlar. Şimdi şu çerçevemi evet şöylece oturtacağım. Evet. Güzel bir oturttum. Takıştırmaya başlayalım arkadaşlar. Kapağını üstten şöylece geçirdim. Vidasının bir yerinden çıkmamıştı. Şu ikincisi, şu da üçüncüsü. Evet. Sıfırlama düğmemizi de takalım.
Bunu söker gibi takıyoruz dostlar. Evet. Bakın kilometremi artık e, tertemiz hale getirdim ve sıfırlamam da gayet güzel çalışıyor ve iç kısmı da e, tertemiz oldu. Hadi gelin e, yerine takalım. Eksik birkaç tane yanmayan e, park aydınlatma lambam var. Onların ampullerini yenileyelim. Ondan sonra işimizi bitirelim dostlar. Arkadaşlar e, yapmayacaktım ama bakın şu e, tek toz alan, tek e, yalıtım olmayan yere e, bali sürüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bali e, sökerken herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız ama e, burada izolasyon hem suyun girmesini hem de e, dışarıdan tozun girmesini engelleyecek dostlar. Evet, komple bakın şöylece arka tarafını e, baliledim dostlar. Arkadaşlar baliyim e, bayağı kurudu. Hadi gelin şimdi monta edelim. Bu arada e, şu aksamını güzelce e, yıkadım aspirinle. E, bayağı tozu toprağa gitti. Bakın aspirin buraları nasıl parlatıyor ama şu e, yüzey e, güneşten dolayı solduğu için bu şekilde parlamıyor arkadaşlar. Şimdi e, peki ampullerimizi karıştırmadan nasıl e, takacağız? Bakın arkadaşlar bir tanesi kontağı açınca yandı. Vites kolu şöyle bak sol tarafta gözüküyor. Bastığım zaman bakın gördünüz mü söndü. Evet, şimdi bu e, boş lambası, yani e, N'ye takıyoruz. N, N'ye takacağız. N'nin karşılığı şu. Evet bakın. Evet, bunu N'ye taktım. Sonra e, bir diğerini nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bakın park lambamı park lambamı açtığım zaman hangi zalım yanıyor? Evet, şu yandı. Park lambamı açınca e, peki o hangisi? Şu. Şuna takacağız. Karşılığı şuna denk geliyor. Kapattım. Şimdi uzun kısa yapalım. Evet. Hangisi? Tabii ki de şu. Uzun olan şu. O da şuna tekabül ediyor.
Hafiften Evet. Şimdi sinyaller kaldı. Sinyalleri yakalım. Kontağımızı açmazsak yanmaz. Farımızı kapatalım. E, ne tarafın sinyali? Evet. Sağın sinyali. Sağın sinyalini sağa, yani şuna tekabül ediyor. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi şu solun sinyali. Evet, solun sinyalinde sola taktık. O yandı. Evet. Şimdi uzun kısayı yaptık. Geriye ne kaldı? Geriye e, arkadaşlar parklar kaldı. E, park lambaları kaldı. Maalesef park lambalarının ampulleri e, patlamış. Ben de bu ampullerden yok. Şimdilik böyle e, bunları takacağım. Daha sonra ampul alınca bunların tekrardan ampulünü alıp e, böylelikle tamiratını yapacağım arkadaşlar. Şimdi kilometre gösterge panelimi takmadan, vidasını geçirmeden önce altında geniş pulları var. Öncelikle onları takıyoruz. Evet, altında tekrardan somun var, pul var. Bağlantı vidalarımı güzelce sıktım. Şimdi kilometre bakımı yaptık ama kilometre halatını bağlamayı unuttuk. Olsun, tekrar sokuverdim. Arkadaşlar bakın, e, bunun şu halatın ucunda köşeli bir kısım var. E, direkt geçmeyebilir. Şu hareketle halatı yerine, iç halatı yerine oturtup sonra dış halatın vidasını somunlu şöylece, evet, bir pense yardımıyla iyice sabitleriz. Evet, çamurluk bağlantısını sağ taraftaki vidasını Bu taraftaki vidasını sıkınca Küba Black Cat kilometre bakımını da böylelikle yapmış olduk arkadaşlar. Şöyle kontağımı açayım. Evet, boş lambam yanıyor. Park açtım. Bak, bakın park göstergem yandı. Sinyal açalım. Sinyalimiz yandı. Dediğim gibi sadece e, kilometre göstergesi, aydınlatma ampulleri kaldı. Onu da sanayiden alıp takacağım dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.